Let the darkness take control.
Selamlar dostlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine abi midde Aurelion Sol oynuyoruz. Duo'yum. Aatrox'la da duo girdim. Bakalım nasıl bir maç olacak. Arkadaşlar Aurelion Sol'e artık Meteor giriyorum. First Strike'la böyle ne bileyim çok güçlü bulmuyorum ya. Birazcık sorun yaşıyorum koridorda falan. Hem Meteor adama çarptığı zaman farmların üstüne düştüğü için E koyduğum zaman arka ikiliye de bazen tek atabiliyorum. Bu da lane'i daha hızlı pushlamama sebep oluyor aslında. Bu yüzden bu ürünü daha çok seviyorum. Vallahi bu meta Aurelion Sol bilmiyorum ya. Çok şey değil yani. Güçlü değil. Ama hala da kazandırıyor bana. Kazandırmaya devam ediyor. Çünkü oyun biraz hızlandığı için Aurelion Sol'le kazanmak zor. Kolay değil. Level birimiz adamdan daha güçlü adam. Böyle çok agresif yaparsa beynine vuracağız adamın. Şimdi şu arka ikiliyi alıyorum. Üstüne yürüyeceğim adamın. Mesela o da hiç beklemiyordu. Direkt level bir şu an. Güzel bir takas kazanmış olduk bu şekilde yani. Bu karakter güçlü ya. Şimdi direkt base almayı deneyeceğim. Bakalım bozarsa döner vururum. Benim için gayet iyi yani. Adam kuşlarını almış. Kuşlarına sürekli arada bir Q atıyorum adamın yeri hakkında bilgi almak için. Bu sefer kuşlar mid'e gelmediği için kuşlarını aldı muhtemelen top side'da yani. Şimdi base atacağım. Aslında yüz gold daha bekleyip ayakkabı bitirebilirdim. Ama hiçbir şey fark etmeyecek zaten. Hiçbir şey kaybetmeden lane'e geri geleceğim. Çünkü bu karakterin olayı bu abi. Hızlı push gücü, hemen rest alıp lane'e de yetişebilme özelliği. Rakipten sürekli bir item önde oluyoruz yani. Eğer iyi kullanırsanız oyun sonuna kadar bitmeyen bir temponuz var. Wild Rift'te çok bunun önüne geçmeyi bilmiyorlar. Buraya bir şey çıkmaz ya. Bir tekrar mid'e pushlayacağım şimdi burada.
Hmm, Rengar'ın oyun çok sıkıntı. Adam zaten ölmüş, ilk kan vermiş. Bir de şimdi dive yiyor. İyi bari, güzel. Aatrox onu kesti, iyi oldu ama şimdi de bot öldü. O ölür mü ya acaba? İkinci ultisini atacak. Ölmedi, güzel. İyi oldu orası. Biraz da hastayım arkadaşlar. O yüzden bir tık böyle sesim tuhaf çıkabilir. Bu arada adam ulti basıp etrafımızda dönmeyi <laughs> denedi ama biz de onunla birlikte abi Mevlana gibi döndük. <laughs> Bu öldü şu an. Flash'ı da yok. Bitkinliği de yok. Ben de hani flash'ı atmasaydım da okeydi de çalmak istedim. <clears throat> Ama siz evde denemeyin beyler. <laughs> Flash atmayın böyle pozisyonlarda. Güzel güzel. İyi öne geçtik. İyi başladık ama sadece biz iyi başladık. Duom'la ben yani. Diğer lane'ler ağır kaybediyor. Bu arada arkadaşlar Türk sunucusu geldiği için artık Türkler geldiği zaman pingimiz çok düşük oluyor. Çok güzel bir haber. Şimdi yedi level olduğumuz için artık Q'muz sınırsız beyler. Q kapanmıyor yani. Bu yüzden E attıktan sonra minyonlara hiç oto atak falan atıp canını belli bir seviyeye getirmeden sadece Q basarak tüm wave'i temizleyebiliriz. Morgana galiba aşağı yürüyecek. Yok, yürümedi. Birazcık da böyle anlatarak oynayayım. Morgana'nın hatalarını vesaire. Mesela şu an bu kadar ilerideyim ya, ben bir gank yemem lazım diyecektim, yedim de. Ben kaçarım buradan. Ultiyi devam eder dedim de etmedi, garip. Belki bir ikinci ulti bana çıkarsaydı keserdi bu arada. Ulti bastım. Güzel, onu kesecek zaten. Ona var mı? Yok. Kule dur orada. Adamın blues'una girmiş. Mantıklı bir hareket. Bu da bizim base'imizi bozup lan bir git. Yine bozacak değil mi? Allah'ın belası. <clears throat> Tamam, biz de bu wave'i alıp bir daha base atarız. Yapacak bir şey yok. Q'sunu falan harcadı zaten. Bot yine öldü. Bot şimdi bir ton plate alacak oradan. Hatta belki de kuleyi düşürdük mü göreceğiz.
İlk olan hep en iyi olan değil. Ama benim durumumda
Burada çok risk aldım. Gereksiz bir risk aldım. Yani zaten çoktan base atmam gerekiyordu. Bir de adamın üstünde yürümem falan çok gereksiz oldu benim hatam. Allah'tan ölmedik. Onu keser. Çok rahat keser. Ama o öyle de bilir. Evet, öldü.
yadigarımdan koptum, tekrar göklerdeyim.
Yani sıkıntı beyler. Çok sıkıntı. dörde sekiziz. Tüm killer Aatrox'ta zaten.
Büyülü bulut ve alev ejderi.
Burada wave'i hızlıca pushlayacağım yine. altmış beş stack ultim oldu. Adamlar Rift'te oynamak isterse eğer bu Rift side'ını kazanırız bu arada. Şimdi ben lane'i Morgana'dan çok daha önce ve hızlı pushladığım için bu çalıya ondan daha önce bir girip hakimiyet alabiliyorum yani.
Gelenler gücümün sadece küçük bir parçasına sahip. İşte şimdi ışık saçıyor.
Evet, başlıyor. Buraya ultiyle ben kazandırırım. Wukong bana bakıyor bu arada. Geleceğimi biliyor. Morgana'dan daha önce geleceğim buraya. Yani çok da kolay kazandırdık gördüğünüz gibi. Botumuz ilk kuleyi vermiş. Bir de ölmüş. Bir de F F veriyorlar. Harbiden sıkıntı. Adamların mental de bitmiş. Şimdi buradan ilk kuleyi, şu kuleyi alıp Ejder'e öyle yürümek istiyorum aslında. Dayanır herhalde. Okey, tamam. Burası kaçtığımız yer ya. Vallahi bu oyunu kazanabilecek miyiz hiç bilgim yok yani. Biraz zor olacak o kesin. Bu arada dostlar hasta olduğum için enerjim çok düşük. Kusura bakmayın.
İnsanları koruyorum. Onları sevmem gerekmiyor.
Ya bunlar midi açamazlar. Bizimkiler botta kalmaya devam ediyor. Botta o kuleyi aldık, alacaklar muhtemelen rahat bir şekilde. Aatrox'un arkalarını gitmesi lazım ama. Gitmezse tabii de olmaz. Gayet güzel. Bunu koşuyor, onunla bir ulti bıraktım. Bunun ölmesi lazım ama. Öyle ama.
Tamam, bu da ölecek şimdi. W reset aldım buradan. Biliyorsunuz Aurelion Sol kill aldığı zaman ya da asist yaptığı zaman W'su resetleniyor. En güzel özelliklerinden bir tanesi. Sonsuza kadar rakibi takip edip yakalatabiliyorsunuz bu olay sayesinde. <clears throat> Aatrox bakması lazım aslında, oynarız yani. Güzel. Wukong düştü. Tamam, Morgana da bunu bıraktı. Ben belki biraz daha slowlamak için devam ederim. Ölmedi. Bizim Rengar neden bu kadar az vuruyor ya? Başkalarının Rengar tek atıyor, bizimki vurmuyor. Garip. Abi şu takımın haline bak ya. Harbiden sadece Aatrox ve ben varız şu an oyunda. Sıkıntı. Blue'umuza gitmek istiyor, istiyorlar. Yani. Şuraya alayım gideyim bakayım ne çıkacak. Bunlar ölür bu arada. Arkalarında Wukong varsa da ölür ki. Bin burası. Çok zorladılar. Hadi lan. Tamam. Ultimiz boşa gitti ama onu kesecek reset alacağım şimdi. Kes oğlum. Adamsın lan. Resetimizi aldık. Hemen onu da taks kafasına vuruyoruz. O da kuleye bayıldı. Güzel güzel, gayet okey. <coughs> Şimdi bu minyonları direkt almayacağım. E bekliyorum ki daha fazla stack alayım. Evet, gayet güzel, gayet güzel ama hala durumlar iyi değil. Aatrox'umuz da shutdown verdi. Lucian çok işlevsiz ya. Bir de Rengar top lane falan. Ne bileyim. Adam çalıştıramıyordu zaten. Adamın ustalık skoru da yoktu ki Rengar'da. Deniyormuş gibi takılıyor Rengar'ı. Aslında bak şu an Milio arkamda olsa birazcık mid'e vurmayı deneyebilirdim. Mid'de biraz daha agresif yapardım. Kaçarım ben buradan. Bir şey olmaz ya. Winliyoruz. Winleriz bence. Bilmiyorum. Şuraya bir ulti bıraksak. Bayıldılar ya. Artık devam edemem. Baron çıktı. Baron almayı deneyecekler. O baronu aldırtmamamız lazım. Yürü lan Rengar. Bas ultini. Güzel.
Mesela arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Morgana yani niye Baron'un o sağ tarafında bekliyor? Yani benim zaten buradan geleceğim belli. Blue'nun girişinde beklese ya. Yaklaştığımda da W basıp slowlayıp ulti basıp kesecek beni ya. Yapacağı tek şey bu yani. Bir de imparator bu adamlar, öyle düşünün. O yüzden bu karakterle gerçekten oyun taşımak kolay ya. Anti-shield'ımız bitti. Bu güzel oldu. Aslında anti-shield yani Lulu için alıyorum. Yoksa harbiden tıklamazdım bu oyun. İkiden de maskeye gidiyorlar genelde. Ben karşıda çok fazla tank olmadığı sürece ikiden asla maskeye gitmiyorum. Direkt ebedi küre yapıyorum. Sonra belki Rabadon ya da belki maske. Ya da anti-shield. Çünkü dostlar artık Aurelion Sol'ü biraz daha böyle devamlı hasar e, büyücü, kontrol büyücüsü gibi değil de burst büyücüsü gibi oynamak daha çok hoşuma gitmeye başladı. Yani E ulti Q yapıyorum. İlk patlamada çok fazla damage çıkartıyor. Özellikle ultisinin hasarı falan da çok yükseliyor. Oyun da hızlandığı için build'ini bu yönde değiştirmek bence çok daha keyifli oluyor. Ya bilmiyorum. Vadi Yaran çok pahalı bir item ve geç bitiyor yani. Bitmek bilmiyor hatta o item. Artık onun dengesini, mantığını siz kuracaksınız abi. Siz bakacaksınız.
Sığdıramazsınız.
Yani skorlar on sekiz on sekiz şu an. Baktığınızda aslında skor farkı yok. Ama rakip çok güçlü. Burada hızlıca altmış beş stack ulti olabilsem okey olur baya. Side lane'e aslında gitmesi lazım, gitmiyor. Yani Rengar'ın gitmesi lazım. Lucian gidiyor sürekli side lane'e. Biz zaten hiçbir zaman Lucian'la fight atamadık bu arada oyun başından beri. Biz burada fight atarken bot turret falan alıyor genelde. Ki burada olsa yüzde yüz kazanacağımız fightlar. Şimdi de orayı bir wave pushlayıp reset aldı. Hop. Ben buradan çıkarım. Benim hatam burası. Ama asıl hata Milio'nun arkadaşlar. Hani dikkat etmeyen, görmeyen varsa videoyu şu an on saniye geri alıp şu adamı izleyebilir mi ne yaptığını orada. Yani tam yanımda gibi davranıyor. Sonra nehre doğru move'luyor. Ardından bir anda geri dönüyor ama geri döndüğünde ben zaten ölmüş oluyorum. Ben birazcık ona güvendim aslında. Neyse ya. Milio'ya da <laughs> güvenmeyeceğiz yani. Adam Crazy Lulu.
İlk olan hep en iyi olan değil.
O yine mi ölecek orada? Aslında ona gidebilirim şu an çünkü otuz sekiz saniye Baron. Ona gitmek hiçbir şey kaybettirmez. Az kalsın da bayılacaktık yani. Tamam, gayet okey. Rengar'a Fiora takısı gayet iyi bu arada. Rengar hiçbir işe yaramıyor çünkü.
İyi lan, o da ölmedi, güzel oldu. Burası Rabadon. Belki bundan sonra Habaset gideriz bu arada. Habaset gidersek ultimiz çok daha etkili olur. Şimdi on saniye var buna. Belki onlar denemek ister diye burada yakın kalmak istiyorum bu arada. Çünkü bizde Lucian artı Rengar ölü de deneyeceklerini zannetmiyorum ya.
Sadece küçük bir parça.
Yani ejderhayız biz de. Zaten Lucian hiçbir işe yaramıyordu yani. <laughs> Adamlar Lucian yok diye barona giriyorlarsa Lucian'a saygı duyarım.
İşte yüzük saçıyorsun.
Yani o ne oğlum Rengar? Ne yaşıyorsun? Evet, bu da bana açı bakıyor her zamanki gibi. Aslında burayı... Öldü ki bu. Güzel. Hemen şunu uçsak. Bu bu tarafa yürüdüyse öldü şu an direkt. Aşağı yürümüş.
İnsanlar çok kırılgan.
Biz bu oyun hiç hata yapmıyoruz bu arada. Wukong da sürekli bize açı bakıyor. Aldığımız pozisyonlar gayet iyi. Zaten bir hataya oyunu kaybedeceğiz şu an. Takım öyle bir takım yani. Mesela şu an biz bunu keseriz. Q'sunu da harcadı. Bu kadar. Q'sunu harcadığı gibi keseriz yani. Yapacak hiçbir şey yok. Burası Habaset ya. Ne acaba? Evet, Habaset. Şimdi çok vuracağız beyler. Yani umarım altmış beş stack ulti olmadan oyun bitmez. O yüzden vallahi şöyle ulti ile Habaset'in ne kadar okey çalıştığını size göstermek istiyorum.
Yaşarken ejderhalara örnek al. En iyisi
Ejderi katletti.
<coughs> Kes bunu ya. Oha, ne biçim vuruyoruz lan adama. Adamın hiç M R'ı yok galiba.
Ayak takımına ayıracak vaktim yok.
Güzel güzel, gayet iyi. Şimdi burada altmış beş tek ulti yapıp buradan mid'e dönüp bir ulti bıraksak tatlı olacak. Çok vuracağız. Onu yapmak istiyorum. Aurelion Sol oynarken, oynarken fantezim bu ya. <laughs> altmış beş tek ultiyi adamların kafasına bırakmak. Aatrox orada bir ve dört atıyor. Galiba bu altmış beş olmayacak. Neyse, güzel oyundu bu arada. Şöyle bir ulti baksak peki. Şunlar böyle şudur ya. Güzel. Güzeller arkadaşlar. Tatlı bir maçtı. İmkansız bir maçtı bu arada harbiden. Duom'la direkt iki ve dokuz yani. Böyle. Vallahi güzel oyundu. Keyif aldım. Dediğim gibi yani Vadi Aran bu tarz oyunlarda özellikle asla tıklamayın. Yüzüne bile bakmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
Let the darkness take control.